seni nefsim için öldürmüş olacaktım. Din büyükleri buyuruyor ki, dinin aslı, ilim, amel ve ihlastır. En zoru da ihlastır. İhlas, her işte Allahü Teala'nın rızasını gözetmektir. Allahü Teala, ihlası olanların yardımcısıdır, koruyucusudur. İhlas olmazsa, her şey noksan olur, insanın başı dertten kurtulmaz. İhlassız yapılan çok amelin ise, hak katında kıymeti yoktur. Bir gazada Hazreti Ali, radıyallahu an, bir kafiri yere yıktı. Tam öldüreceği sırada, canından ümidini kesen adam, ağzında biriktirdiği tükürüğü mübareğin yüzüne püskürtü verdi. Yüzü gözü tükürük içinde kalan imam, o anda kafiri öldürmekten vazgeçti. Gözleri dönmüş, aklı gitmiş olan kafir, daha şaşırıp, niye durdun, korktun mu? dedi. Hazreti Ali kafiri bırakıp, seni önce Müslüman olmadığın için, Allahü Teala'nın emriyle, onun rızası için öldürecektim. Şimdi ise, yaptığın bu pislikten dolayı nefsim sana karşı düşman oldu. Şimdi öldürürsem, nefsim için öldürmüş olurum. Allahü Teala'nın emrini değil, nefsimin isteğini yapmış olurum. Böylece, seni öldürmekle sevap kazanacağım yerde, günah işlemiş olurum. Buyurdu. Kafir, bu sözleri işitince, Hazreti Ali'nin vicdanının dayanmış olduğu İslam dininin üstünlüğüne hayran kalarak, bütün kalbiyle o anda kelime-i şehadet getirdi ve seve seve Müslüman oldu. Evet, birkaç dakika önce, can düşmanları iken, şimdi kucaklaşarak kardeş olmuşlardı. Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz Hazretleri, yatsı namazından çıkmış, evine giderken, bakmış bir adam sarhoş, şarkı mı söylüyor belli değil. Benim halife olduğum yerde, karşıma bir sarhoş çıkıyor. Diyor. Hemen zaptiyelere haber veriyor, yakalayın onu. Diye. Adamı yakalıyorlar, kelepçeleyip götürürlerken. Allah aşkına beni halifenin huzuruna götürün, ona bir çift sözüm var. Diyor. Efendim sarhoş böyle böyle dedi, bir kelamı varmış, ne yapalım? Diyorlar. Halife. Gelsin söylesin. Diyor sarhoş geliyor halifenin huzuruna, tam karşısına, aniden yüzüne tükürüyor. Herkes zannediyor ki, bu artık kurtulamaz. Fakat halife buyuruyor ki, onu affettim, bırakın gitsin. Efendim buna iki misli ceza gerekirken, niye affettiniz anlayamadık, diyorlar. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri buyuruyor ki, Yarın ahirette ameller, Allahü Teala'ya iki şekilde arz edilecek, Allah için olanlar ve nefis için olanlar. Benim ona vereceğim ceza Allah içindi fakat tükürdüğü zaman nefsim karıştı. Nefsim için de ceza verecektim, bunun hesabını ben veremem. İnsanlar ne yaparsa hepsinin hesabını vereceklerdir, ancak Allah için yaptıklarından kurtulacaklardır. Niye onun yüzünden ben Rabbimin huzurunda sıkıntıya düşeyim? diyor. 6 Mart 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Ahmet Demirbaş